Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dün sizlere söz verdiğim gibi evladiyelik, yani uzun süreli arkadaşlar, böyle 3 sene 5 sene gibi süreler sonunda ciddi fiyatlara gelebilecek olan seçmiş olduğum altcoin'ler vardı. Bunlardan bir sepet yapacağız hep beraber. Şimdi birçok arkadaşımız da bana diyor ki hocam şimdiki zamanlarda artık bu kripto paralar popüler olduğundan dolayı bizim çocuklarımız bize ileride baba neden işte bu coinlerden bize de almadın, uzun vadeli yatırım yapmadın söyleyen de birçok babanın annenin talebi vardı. Bundan dolayı sizlere özel olarak bazı altcoin'ler seçtim. Bunlardan hani kumbara gibi tabir ettiğimiz, hani kumbaraya para atarsınız ya 1 lira 2 lira, bu şekilde bu coinlerden çocuklarınızın sepetlerine ufak birer miktar atarak bunlar değerlense bile bunları satmayarak gerekirse 5 sene 6 sene 10 sene bekletebilirsiniz. Dediğim gibi bu coinler adet olarak bazıları az coinler, bazıları fiyat olarak şu anda çok ucuz olan coinler. Dediğim gibi şimdi şöyle de bir riski var bunların. 5-10 sene çok uzun bir zaman olduğu için bu projelerin içerisinden hack yiyenler olabilir ya da borsalardan delist olanlar olabilir. Bundan dolayı tabii ki bu sepet biraz daha riskli bir sepet ama bu coinlerin içlerinden ufak ufak, yani çocuklarınızın kumbarası gibi düşünün. Ufak miktarlarda alarak değerlendirilebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendiniz hoşunuza giden coinlerden de alıp mesela uzun vadeli tutabilirsiniz. Bunların içerisinde en sağlamlarını söyleyecek olursam sizlere mesela Ethereum gelecekte de hayatlarımızda var olabilecek bir coin. Fakat herkesin bütçesi bir Ethereum almaya yetmeyebilir. Çünkü 13.000 lira civarlarında şu anda. Ve Ethereum buradan daha da fiyatlanır mı derseniz kısa vadede belki buradan dönebilir ya da buradan biraz daha yükselebilir. Uzun vadede, yani önümüzdeki 5 sene içerisinde 10 sene içerisinde belki Bitcoin'in şu andaki fiyatları kadar bile olma ihtimali var Ethereum'un da. Çünkü sağlam bir proje. Özellikle 2.0'a geçtikten sonra bu transfer ücretlerinin azalmasından sonra Ethereum'un gerçekten ciddi bir atılım yapacağını düşünüyorum. Fakat öncelikle bu altyapının oluşturulması gerekiyor. Videomuzla ilgili hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımızda şu anda 57.560 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dün bildiğiniz gibi yeni bir zirve gelmişti 57.700 dolar seviyelerine ve Bitcoin şu anda da bu zirveyi zorluyor arkadaşlar. Gece ama çok sert bir düzeltme geldi. Gece saat 1'de çok ciddi anlamda Bitcoin'de aşağı yönlü bir hareket geldi ve 53.970'e kadar Bitcoin düştü. Tabii ki Bitcoin'in bu düşüşünden dolayı dominans seviyesi de şu anda çok düşük olmadığından dolayı bu düşüş altcoin'leri de çok ciddi anlamda etkiledi. Sonrasında geri toparladı. Bu düşüş tarihine geçti Bitcoin'in şu anda çok sert bir düşüş olarak. Çünkü 57.000 dolar seviyelerinden 53.000 dolar seviyelerine, yani 3500-4000 dolarlık bir düşüş gerçekleştirdi sadece bir saat içerisinde. Sonrasında geri toparlandı. Şu anda da baktığımızda 57.600 dolar seviyelerinde seyrettiğini görüyoruz Bitcoin'in.
Hemen arkadaşlar Ethereum'a bakalım. Ethereum'un yine yükselen kanalımız içerisinde yer aldığını görüyoruz. Ethereum'da arkadaşlar bildiğiniz gibi dün zirvesini 2042 dolara taşımıştı. Ve daha sonrasında bu Bitcoin'in düşüşünden dolayı bir düzeltme geldi. Dominans seviyesi arttı bir nebze de olsa. Bundan dolayı şu anda 1962 dolar seviyesinde. Hemen bir diğer coin'imiz Dash Coin'e bakalım. 312 dolar seviyesinde. Gece yine bu sert mumda, yani saat 1'de gördüğünüz gibi şuradaki sert düzeltmede Dash Coin'in de 280 dolara kadar gerilediğini görüyoruz. Ve daha sonrasında geri kendisini toparlamaya başladı. Ama bu şekilde sert düzeltmeler gelecektir. Bir hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde. Bundan dolayı temkinli beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi stoplu beklemeniz gerekiyor. Ama stoplarınızı mesela çok yakına koymayın. Şöyle söyleyeyim sizlere, örnek veriyorum bakın tamamen. Siz Dash Coin'i mesela 100 dolardan almıştınız. Şu andaki fiyat 300 dolar. Stop seviyenizi 200 dolara koyabilirsiniz. Bu 200 dolara inmesi için çok ciddi bir düşüş gelmesi gerekiyor ki ancak 200 dolara insin. Bu sefer stop bile olsanız yine 2x kar almış oluyorsunuz. Yani 100 dolardan alıp 200 dolardan satmış oluyorsunuz. Ama tutup da stopunuzu siz 300 dolar seviyelerine koyarsanız, coin 330 dolar seviyelerindeyken 30 dolarlık bir esneklik bırakırsanız arada, şu sert düşüşlerde tabii ki stop olmanız kaçınılmaz olur. Mesela arkadaşlar Dash Coin'i diyelim ki, yani tamamen farazi konuşuyorum şu anda. Dash Coin'i mesela 300 dolardan satın alan yeni bir arkadaşımız var. Buna stop seviyesine koyabilir. Der ki ya Dash Coin yarın bir gün 80 dolara falan bir sert bir düzeltme gelirse, çok sert bir düzeltme gelirse hiç yoktan çok ciddi zararım olmasın deyip 250 dolara ya da 220 dolara stop koyabilir. O zaman Dash Coin başına 50 dolar 60 dolar zarar etmiş olabilir. Ama 80 dolara düştüğünü varsayarsak mesela ya da 100 dolara düştüğünü geri varsayarsak o zaman bir nebze de olsa korunmuş olur. Demek istediğim yani stoplarınızı esnek bırakabilirsiniz aşağıya. Siz stop koyuyor musunuz diye bana da soracak olursanız ben stop koymuyorum. Çünkü neden stop koymuyorum? Şimdi Dashcoin'e benim giriş seviyem 100 dolar. Zaten 100 dolara gelse bile Dashcoin benim param yine kafa kafaya denk geliyor. Benim coinlere giriş fiyatlarım biraz düşük olduğundan dolayı arkadaşlar o yüzden stopsuz devam ediyorum. Ben bildiğiniz gibi sizlere demiştim ki ben günlük genelde trade yapmıyorum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı günlük alsatlar yapamıyorum. Bundan dolayı mesela coin'in fiyatı düşükken alıyorum, sepetime atıyorum. Daha sonrasında bu coin fiyatlandığında ya %50'sini çıkıyorum ya tamamını çıkıyorum. Daha düşük fiyatta gördüğüm bir coin'e o paramı geçiriyorum. Mesela bunların içerisinde en son AAVE coin'i, Compound'ı, dediğim gibi bu Compound'ı ben 900 Türk Lirası seviyelerinden almıştım. AAVE'yi 500 Türk Lirası seviyelerinden almıştım. Bunlar ciddi fiyatlandıktan sonra ben bunların %50'sini mesela birazını ontolojiye geçtim. Birazını başka coinlere geçtim. Tabii ki bunları fiyatlar düşükken geçtim. Ontoloji mesela 3,5 Türk Lirası seviyesindeydi. 4 lira Türk Lirası seviyesindeydi ben geçtiğim zaman. Şu anda ontolojide benim o geçtikten sonra %100 yine katlamış oldu kendisini normalde benim alış fiyatıma göre. Bundan dolayı ben genelde stoplu ilerlemiyorum.
Yani sizler de eğer bu şekilde elinizdeki paradan vazgeçebilirseniz stopsuz ilerleyebilirsiniz. Ama benim param kıymetli diyen arkadaşlar varsa stoplarını kesinlikle koysunlar. Çünkü çok sert düzeltmelerde canınız yanabilir. Ama ben diyorum ki mesela zaten ben bu parayı buradan kazandım. Gerekirse tamamı gidebilir şeklinde biraz rahat olduğumdan dolayı tamamen. Yani sizlerin içerisinde de belki bu tarzda rahat olan arkadaşlarımız vardır. Ya bu para gitse de bana dokunmaz ya da beni sarsmaz diyecek arkadaşlarınız vardır. Bunlar stopsuz ilerleyebilirsiniz ama bu piyasanın riskini hiçbir zaman göz ardı etmeyin. Çünkü Bitcoin'in bir gecede şu 57 bin dolardaysa bir gecede 30 bin dolara inebileceğini bile düşünmemiz lazım. Yani 27 bin dolar bir gecede inebilir. Bunun riskini hiçbir zaman göz ardı etmeyin. Bu çok önemli. Birçok yatırımcı 19 bin dolarda 2017 yılında Bitcoin 19 bin dolara çıktıktan sonra ya düşse bile biner dolar biner dolar düşer diye düşünmüşlerdi. Ve birçok yatırımcı stopsuz devam ediyordu 19 bin dolardayken. Ve neredeyse 1-2 gece içerisinde Bitcoin birden 10 bin dolar seviyelerine kadar düştü. Yani para yarı yarıya gitmiş oldu zaten. Bundan dolayı temkinli olmak her zaman iyidir. Çünkü sert çıktığı gibi sert de inebilir. Her altcoin için geçerli bu. Bitcoin için de geçerli bu. Bundan dolayı benim sizden tek istediğim temkinli gidin. Yani vazgeçebileceğiniz tutarda gidin. Çünkü biz zamanında bunların risklerini yaşadık. Mesela üstten bir altcoin aldık. Daha sonrasında ertesi günü stop koymadığımız için paramız mesela yarı yarıya gittiği oldu. Ben şimdi bunları yaşadığım için tecrübelerimi size aktarıyorum. Ondan dolayı riskli gördüğüm yerlerde sizleri uyarıyorum. Diyorum ki bu coin şişmiş olabilir, yükselmiş olabilir. Dikkat edin anlamında söylüyorum. Elinizdekilerin hepsini satın ya da bu coin'i almayın kesinlikle diye bir şey zaten söyleyemem. Normalde yasak bu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız korkudan ben videoda bahsettiğim anda elindekilerin hepsini satıyor. Ya kendim satmıyorum ben, size neden satın diyeyim ki? Ama tek istediğim sizlerden temkinli olmanız. Başka bir şey istemiyorum. Daha sonrasında ontolojiye bakalım. Ontolojide de gece dediğim gibi sert bir mum yine geldi. Gece saat 1'deki o sert düşüşte ontolojinin destek seviyesini kırdığını görüyoruz arkadaşlar ve 1.12 dolar seviyelerine kadar sarktığını görüyoruz ontolojinin. Ama daha sonrasında sert bir yükselişten tekrardan kendisini 1.59'a kadar attığını görüyoruz. Özellikle sabah saat 4'te Türkiye saatiyle 1.59'a kadar, yani 1.12'den 1.59'a kadar geri 2 saat içerisinde yükseliş sergiliyor. Şu anda da fiyat 1.43 sent civarlarında. Dün videomuzda bahsettiğimizde 1.33 dolar civarlarındaydı. Şu anda da 1.44 dolar. Yani yine karda bir arkadaşımız. Ama şu şekilde hareket edenler de karda. Gece saat 1'de mesela pozisyonunu kapatıp ya da stop olan bir insan geri gece saat 2'de mesela alım yaptıysa 1.19'dan alım yapmış oluyor. Yine karda oluyor. Dediğim gibi stoplarınız patladığı anda tekrardan daha düşük fiyatlardan almanız gerekiyor ki yerine coin'in fazlasını koymanız gerekiyor. Yoksa stop patladı, sabaha kaldığı zaman bu şekilde sert bir yükseliş görebilirsiniz. Yatarken ben stop olmayayım diyorsanız çok esnek bırakın. Yani ontolojiye mesela 1.40'dan girdiysen gece yatarken 1 dolara koy.
Mesela stopunu. Yani çok aşağıya koyarsan patlamazsın ya da 0.90'a koy. Dediğim gibi bir anda fiyat 0.20 sentlere 0.30 sentlere inerse terste kalmamış oldu. Yani hiç yoktan daha fazlasını alabil. Tek amacımız bu stop koymaktaki. Ve baktığımızda hemen şu anda ZEC coin'e de ZEC'in de 167 dolara, yani Zcash coin'in 167 dolarda olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki direnç seviyesinin 178 dolarda, destek seviyesinin 158 dolarda olduğunu görüyoruz. Destek ve dirençleri de özellikle takip edin arkadaşlar. Dediğim gibi 178 dolarda direnç, 158 dolarda destek noktamız var Zcash coin'de de. Hemen dominansa bakalım. Bitcoin'in dominansında arkadaşlar dün sert bir artış geldi ve baktığımız zaman %62.86'ya kadar çıktığını görüyoruz. Daha sonrasında dominans geri düşüşe geçti ve destek seviyemize geri geliyor. Yani %62.27 seviyesinde şu anda, bildiğiniz gibi desteğimiz de %62.25'teydi. Ama %60'ın altına sarkmamız gerekiyor. Çünkü %60'ın altında artık %55'lere, %57'lere, %56'lara geldiğimiz zaman artık Bitcoin düşse bile altcoin'leri ciddi anlamda düşüremez. Ama şu dominans seviyeleri kritik seviyeler. Yani %63, %64, %62 bunlar kritik seviyeler. Bunlar ne demek? Bitcoin düşerse altcoin'leri de kendisiyle beraber düşürebilir demek bu seviyeler tamamen. Ondan dolayı temkinli olun arkadaşlar. Tek istediğim bu. Dominans seviyesini sürekli takip edin ve altcoin market cap'i de takip edin. Altcoin market cap'te de şu anda 650 milyar dolarda olduğumuzu görüyoruz. Özellikle o gece sert mumda baktığımızda 596 milyar dolara kadar gerilediğimizi görüyoruz. Tabii bunda ne etken oldu? Bitcoin'in fiyatı düşünce bazı altcoin yatırımcıları altcoin'lerini Bitcoin'e çıkarttılar. Bazıları mesela nakite geçtiler panikle, korkuyla satış yaparak ya da likidite oldular mesela, uzun vadeli yükselecek yönünde işlem açan arkadaşlardan likidite olanlar da oldu. Bundan dolayı altcoin market cap'te ciddi bir düşüş gelmişti. Yani nereden baksanız 55 milyar dolar kadar bir erime gerçekleşti. Fakat bunu geri yerine şu anda koyuyor hemen altcoin'lerin geri toparlamasıyla. Komple market cap'e baktığımızda şu anda 1 trilyon 730 milyar dolarda olduğumuzu görüyoruz. Ve bazı arkadaşlarımız diyor ki biz kaçırdık artık, yani olmaz bu iş. Bazı coinler 5x yaptı, bazıları 6x yaptı, 10x yapanlar oldu. Artık bundan sonrası olmaz diyen de birçok arkadaşımız var. Arkadaşlar size şöyle söyleyebilirim. Bitcoin şu anda 1 trilyon 66 milyar dolar market cap var. Baktığımız zaman ikinci sıradaki Ethereum 225 milyar dolar market cap var. Şimdi şu Bitcoin'deki paranın 66 milyar doları 100 milyar dolarının şuradan mesela hemen bir altcoin seçeyim. Celo coin. Seçtim mesela, baktım marketine 953 milyon dolar. Yani oradaki 1 milyar dolar Bitcoin'deki bu coin'e geçse bu coin 2x yapıyor otomatikman, 10 dolar yapıyor. Ya da mesela şuradan hemen sizlerle beraber başka bir coin'e bakalım. Curve coin mesela 676 milyon dolar komple marketi var. Oradan 1 milyar dolar buraya geç, ne yapar arkadaşlar Curve token? 6 dolar 7 dolar seviyelerine yükselir. Yani şu anda paranın büyüğü Bitcoin'de. Yani şuradaki sadece küsuratını çıkalım. 66 milyar dolara altcoin'lere dağıtsam bile çok ciddi fiyatlandırıyor. 66 milyar dolar sadece baktığınız zaman. Hatta 100. sıradaki coin'e bakalım. Theta fullmüş.
Marketi 487 milyon dolar. Yani 1 milyar dolar bile değil. Eğer buna 500 milyon dolar para girse coin ikiye katlıyor zaten. Yani daha asıl olayı görmedik. 1 trilyon 730 milyar dolar markette para var ve 1 trilyon 70 milyar doları şu anda Bitcoin'de. Yani çok büyük bir çoğunluk Bitcoin'de. Bitcoin'le Ethereum'u topladığım zaman diğer tüm coin'lere kalan 400 milyar dolar gibi bir para kalıyor. Bu da neredeyse arkadaşlar Bitcoin'in yarısından daha az miktara denk geliyor market cap olarak baktığımızda. Bu dediğim gibi dağılım dengelenecektir ama biraz zaman gerekecek. Şimdi arkadaşlar sizlerle hemen altcoin sepetimize geçelim. Hızlıca değerlendireceğim arkadaşlar, sadece videomuz çok uzun olmaması için. Birinci coin'imiz Dentcoin. Dentcoin'de demiştim ki sizlere birçok sepetimizde yer almıştı ve hatırlarsınız o zaman verdiğimizde sepetlerimizde neredeyse bedava seviyelerdeydi Dentcoin. Onun üzerine çok ciddi şekilde fiyatlandı ve Dentcoin'in tek riski demiştim ki Binance borsasından delist edilmesi. Tek riski buydu Dentcoin'in, hala da bu. Bu altcoin'ler evladiyelik, yani çok uzun vadeli değerlendirebileceğiniz altcoin'ler. Bunlarda stopa falan gerek yok. Aldınız, koyacaksınız kenara, duracak. 3 sene, 5 sene, 10 sene ne kadar tutabilirseniz tutacaksınız. Yani yarın bir gün şimdi bu sepeti verdim ben. Yarın hemen Dentcoin artmadı hocam <laughs> demeyin yani. Çünkü videolarımızda 3 gün önce coin veriyorum, 2 gün önce altcoin sepeti paylaşıyorum. Hemen bir gün sonrasında bu coin fiyatlanmayacak herhalde deyip satan arkadaşlar var. Arkadaşlar sizlere diyorum ki sabır. Sadece sabır. Yani bir günde arkadaşlar hepiniz milyoner olmayı beklemeyin. Zaten öyle bir şey olsa emin olun şu anda dünyada fakir insan kalmaz. Herkes tutar bir yerlerden 1000 lira bulur. 1000 lirayı bugün yatırır, yarın 2x olur. 2000 lira olur. Ertesi gün onu yatırır, 2 katı olur, 4000 olur. Yani bu şekilde herkes yattığı yerden para kazanır. Öyle bir dünya yok. Mesela dünkü altcoin sepetimizde OGN coin vardı. Dedim ki OGN coin'den işte hareket bekliyorum, yükseliş bekliyorum dedim. Bir tane arkadaşımızın birisi bana yazmış. Akşam saat 8 gibi yazmış. Hocam bunda hareket gelmeyecek herhalde. Ben bunu satıyorum, sattım. Sonra ne oldu? Gece hareket geldi OGN'de. Neredeyse 2x yaptı OGN coin. Biraz sabretmeniz lazım. En azından bari bir hafta, bir ay sabredebilin. Yani daha 24 saat olmamış sepeti vereli. Hocam bu değerlenmedi, ben satıyorum. Bu mantıklı mı sizce? Yani size mantıklı geliyorsa ben bir şey demiyorum. Şimdi sepeti ben veriyorum. 24 saat olmadan 3'e 4'e katlayacak hali yok. Alacaksınız, bekleteceksiniz, sabredeceksiniz. Kartesi de mesela o şekilde oldu. Daha şurada vereli bir hafta olmadı. Birçok arkadaşımız hocam bu çok düştü ben satıyorum. Ya düşebilir. Beklet bir, sabretmeyi öğren bir. Bir hafta içerisinde coin 5'e katlayacak, 10'a katlayacak hali yok. Ben bunların araştırmasını yaparken her şeyleriyle beraber araştırıyorum. Ekipleri, projeleri, durduk yere mesela öyle durun şunun içerisinden bir 5 tane coin seçeyim de vereyim kafamdan. Atarak vermiyorum, araştırıp veriyorum arkadaşlar. O yüzden bekletmeyi öğrenin. Sabretmeyi öğrenmezseniz para kazanamazsınız. Bunu özellikle söylüyorum. Her insan kendisini biraz tanır. Ben de sabır yok diyenler de varsa içinizde Bu piyasadan acilen çıkın. Arkanıza bakmadan çıkın. Sabredemeyen insanın bu piyasada işi yok. Çünkü emin olun birçok tecrübeli yatırımcı siz sabredemezseniz sizin cebinizdeki parayı sizin haberiniz olmadan alır. Çünkü o adam sabretmiş. Almış mesela coin'i bir ay önceden. Coin iki katı yapıyor. Sen daha yeni pump yiyen coin'e atlıyorsun. Yeni yatırımcısın mesela, olaylardan haberin yok. Diyorsun ki bu coin yükseliyor. Hangi coin? Dogecoin mesela. Bildiğiniz gibi Elon Musk bir tweet atıyor, yükseliyor. Dogecoin yükseliyor diye sen hemen coin'e balıklama atlıyorsun. Ne oluyor ondan sonra? O coin'i daha önceden almış olan bir insan sana 3 katına satıyor, 5 katına satıyor. Sen alıyorsun, ha seviniyorsun aldım diye. Akşam bir düşüyor yarı yarıya. Senin paran gitmiş oluyor. Senin paran ne oluyor? O diğer yatırımcıya geçti zaten senin paran. O sabreden insana geçti. Bu piyasanın gerçekleriyle biraz yüzleşmeniz gerekiyor. Bu toz pembe değil yani her şey. Biraz çenem düştü bugün, <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen hızlıca sepete geçelim. Dentcoin arkadaşlar dediğim gibi birinci coin'imiz. Şu anda 100 milyar adet total supply'si var. Tek riski Binance borsasından delist olması demiştim sizlere. Fiyatı gayet ucuz, hala da ucuz. Bu coin zamanında çok ciddi fiyatlanma yapmış olan bir coin 0.1 centlere kadar çıkmıştı. Şu anda 0.0018 cent civarlarında. Dentcoin birinci uzun vadeli sepetlerimizde tutabileceğimiz bir coin. Samsung ortaklığı var. Ve hemen bir diğer coin'imiz Numereira. Numereira şu anda dolaşımda 4,5 milyon adet ve maksimum supply'si 11 milyon adet. Total supply'si 10 milyon adet. Normalde bu adetlerle bu coin'in en az şu anda arkadaşlar sabreden bir insan için bu coin'in 300 dolar 400 dolar seviyelerinde olması lazım. Bu da 10x gibi bir oran yapar. 3 sene sonra belki 5 sene sonra bu coin belki 1000 dolar seviyelerine gelme ihtimali var. Yani 25 katı yapma ihtimali var. Çünkü adeti çok az ve çok kaliteli borsalar da var. Coinbase Pro'ya her coin giremez. Bunu özellikle aklınızda tutun. Coinbase Pro'da bir coin varsa o coin kalitelidir. Coinbase Pro'da var, Binance'da var. Baktığımız zaman OKEx'te var. Yani büyük borsalarda var. Bu coin demek ki ileride de var olabilecek kalitede olan bir coin. Numereira uzun vadeli sepetlerimizde yer verebileceğimiz ikinci coin'imiz. Hemen 3'e geçiyorum. Üçüncü coin'imiz Prometheus. Prometheus'u daha önce altcoin sepetlerimizde yer vermemiştik. Şu anda arkadaşlar 25 dolar seviyelerinde ve dolaşımdaki adeti 6 milyon 120 bin adet. Total supply'si 19 milyon adet. Marketlerine baktığımız zaman hemen şu anda Binance borsasında BitMEX'te, Bittrex'te, Bithumb Global'de bulunduğunu görüyoruz. Ve coin fiyat olarak şu anda uygun seviyelerde, 25 dolar seviyelerinde. Şu dolaşımdaki adetin 6 milyon olması gerçekten uygun fiyatlar ve total supply'si de 19 milyon adet. Binance'ın yine altyapısını kullanan bir coin'den bahsediyoruz. Dediğim gibi uzun vadeli sepetlerde yer verebilirsiniz. Hemen bir diğer coin'imize geçiyoruz. Bir diğer coin'imiz Digibyte. Digibyte gizlilik odaklı bir altcoin'di ve en büyük dezavantajı Digibyte'ın Binance borsasının CEO'suyla Digibyte'ın CEO'su kavgalıydı ve barıştılar arkadaşlar. Daha sonra Binance borsasında da bu coin listelendi. Maksimum supply'si 21 milyar adet. Dolaşımda 14 milyar adet var. Fiyat olarak şu anda çok ucuz seviyelerde Digibyte.
Normalde kalite olarak şu şekilde bahsedeyim size. Bir transfer başlattığınızda neredeyse bir saniyede karşı tarafa geçiyor. O kadar hızlı. Ama borsa tabi bunu 10 dakika sonra onaylarsa 10 dakika sonra geçiyor. Ama dediğim gibi transferleri çok aşırı hızlı bir coin. Bundan dolayı da benim zamanında da çok ilgimi çekmişti. Kaliteli bir coin gerçekten. Yani sepetlerde tutulması gereken bir altcoin'den bahsediyoruz. Ve marketlerine baktığımız zaman hemen Digibyte'ın Binance'da, HitBTC'de, Bittrex'te yer aldığını görüyoruz. KuCoin'de de var mesela. Digibyte'dan bir diğer coin'imize geçiyoruz. Wrapped NXM arkadaşlar. Kısaltması WNXM şeklinde geçiyor. Ve baktığımız zaman 66 dolar seviyelerinde şu anda, maksimum supply'si 1 milyon 676 bin adet. Dolaşımda da şu anda tamamı dolaşımda. 1 milyon 676 bin adeti de dolaşımda. Bu coin normalde bu adetteyken en az olması gereken fiyat 300-400 dolar seviyeleri. Ben projesini de inceledim. Gayet kaliteli. Marketlerine baktığımız zaman hemen OKEx, Binance, Huobi Global gibi borsalarda yer aldığını görüyoruz. Sepetlerinizde yine birer miktar bulundurabilirsiniz. Bu dediğim gibi uzun vadeli sepet, kısa vadeli değil arkadaşlar. Gerekirse 2 sene, 3 sene, 4 sene bekleteceksiniz bunları. Çocuklarınız için yaptığınız sepetlere koyacaksınız bunları. Bir diğer coin'imiz Tellor. TRB kısaltması. Kısaltmalarıyla bulabilirsiniz borsalarda. Ve fiyatına baktığımız zaman şu anda 49 dolar seviyelerinde, dolaşımdaki adeti 1 milyon 703 bin ve maksimum supply'si 1 milyon 707 bin arkadaşlar. Marketlerine baktığımızda yine Binance borsasında, OKEx'te, Huobi'de bulunduğunu görüyoruz. Ve gerçekten de iyi borsalarda bulunuyor. Adet olarak çok az. Proje kaliteli bir DeFi projesi, Oracle sistemini kullanıyor. Dediğim gibi bu coin'den de sepetlerinizde bulunabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Çünkü bu coin'in normalde benim gözümdeki olması gereken fiyat 1000 dolar seviyeleri. Bu da 20x katı gibi yapıyor otomatikmen. Belki bu sene yapar, belki 2 sene sonra yapar ama bu coin 1000 doları göreceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Hemen arkadaşlar sepetimize devam ediyoruz. Bir diğer coin'imiz Travele.com. Bu coin arkadaşlar AVA kısaltması. Yani AVAX değil bakın, AVA kısaltması. Binance borsasında yer alıyor yine. Zaten videomuzun açıklamasına da referans linkimi bırakacağım. Binance borsasında hesabı olmayanlar üye olabilirler oradan. KuCoin'de, Poloniex'te, Binance Dex'te yer alan bir coin'den bahsediyoruz. Arkadaşlar Travele.com, Booking.com'la beraber ortaklığı var ve seyahat işlemlerinde kullanılmak için tasarlanan bir coin. Gerçekten de çok kaliteli bir coin. 2.59 dolarda şu anda ve dolaşımdaki adeti 45 milyon adet. Total supply'si ve maksimum supply'si 61 milyon 125 bin adet. Bu coin gelecekte çok güzel yerlere gelecek. Çünkü seyahat sisteminde kullanılacak olarak çıkartılan tek coin. Şu anda mesela Travela Coin'den bir otel satın alabiliyorsunuz. Booking.com'a girip mesela oradan bir otel satın alabiliyorsunuz ve ödemesini kripto parayla yapabiliyorsunuz.
Bu gerçekten çok büyük bir artı. Özellikle ileriki zamanlarda bu pandeminin bitip seyahat dönemlerinin normale binmesiyle beraber gerçekten güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Zaten pandemiden önce fiyatı çok yüksekti. Güzel seviyelere gelmişti ama pandemiden sonra bu artık otel işlemlerinin, rezervasyonların iptal olmasından falan sonra coin biraz düşüş yaşadı. Travela Coin'de. Dediğim gibi kısaltması AVA. Bundan da sepetlerinizde tutabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer coin'imize geçtiğimizde bu da son coin'imiz oluyor sizlerle beraber. Sia Coin. Sia yine dediğim gibi gizlilik odaklı bir altcoin'di ve fiyat olarak şu anda hala uygun seviyelerde 0.013 sent civarlarında. Bu coin'den ne bekliyorsunuz diye soracak olursanız maksimum supply'si 47 milyar adet, madencilik sistemi de var. Bu adet artabilir. Ada coin'den neredeyse ben aynı kalitede gördüğüm bir coin Sia coin. Ada ya da Stellar tarzında gördüğüm bir coin. Şimdi onlar 1 doları görüyorsa bu coin'de de 1 doları görme ihtimali ileri vadede her zaman var. Çünkü Sia coin hayatımızda kripto para piyasalarında neredeyse ben gireli 4-5 sene olacak. 4-5 senedir benim hayatımda olan bir coin'di Sia coin ve çok ucuzdu. Aşırı derecede ucuzdu. Hatta sürekli dikkatimi çekerdi benim. Borsalarına baktığımızda Binance, Upbit, Kraken gibi borsalarda yer aldığını görüyoruz. Poloniex'te de bulunuyor, Huobi'de de bulunuyor. Gerçekten çok kaliteli bir coin. Uzun vadede ben Sia Coin'e güveniyorum. Yani bana Dogecoin mi, Sia Coin mi diye soracak olursanız ben bütün yatırımımı Sia Coin'e yaparım. Çünkü Dogecoin'den kalite olarak neredeyse 10 gömlek daha üstün bir altcoin'den bahsediyoruz. Dogecoin'in bana göre tamamen altı boş olan bir proje. Zaten bu yüzden de ünlüler böyle Dogecoin'i sanki şamar oğlanı gibi fiyatını bir yükseltiyorlar, bir düşürüyorlar. Çünkü arkasında bir ekip yok. Coin'i savunabilecek birisi yok. Sia Coin'e mesela bunu yapamazlar. Çünkü neden? Arkasında bir ekip var. Sen o şekilde dalga geçersen coin'den seni hemen mahkemeye verir ve der ki benim adımı kötülüyor. Ama Dogecoin öyle değil. Dogecoin'i zaten çıkartan adam içeri girdi. Kaç sene içeride yattı çıktı. Yani coin tamamen şaka amaçlı çıkartılmış bir coin. Zaten Türkiye'de çok aşırı yatırımcısı var. Bunun sebebi de tamamen Türk borsalarında. Dogecoin'i gerçekten bir coin gibi tutup da sen Türk borsasında tutarsan ister istemez insanlar da zaten yatırım yapacak 5-6 tane 10 tane coin var senin borsalarında. İnsanları yönlendiriyorsun Dogecoin'e. Aynı şekilde mesela Holocoin, Hatcoin'i de söyleyeyim sizlere. Hatcoin'in en çok yatırımcısı Türkiye'de. Yani bu saçma değil mi? Tüm dünyada mesela global olan bir coin'in en çok yatırımcısı Türkiye'de. Neden? Türk borsalarında Hatcoin'e yer verilmesinden kaynaklanıyor bu tamamen. İnsanları biraz da Türk borsaları yönlendiriyor. Çünkü bakıyor insan ilk defa girmiş kripto paralara. Bakıyor hemen diyor ki Hatcoin çok ucuz, Dogecoin çok ucuz. Bunların ikisinden alayım ben. Bunlar da belki Bitcoin gibi ileride fiyatlanır. İmkanı yok. Yani tutup da 1 doları görmesinin neredeyse imkanı çok zor.
Şimdi hemen MP'ye geçelim. MP'de de bir gelişme var. Bundan da bahsetmek istiyorum sizlere. MP alan yine birçok arkadaşımız olmuştu. MP'nin fiyatında ondan sonra ciddi anlamda bir düzeltme geldi. 0.063 centleri falan görmüştük. Şu anda 0.039 centte. Ciddi anlamda bir düzeltme bu. Dediğim gibi dolaşımdaki adet 250 milyon adet. Maksimum supply'si 1,5 milyar adet olan bir coin'den bahsediyoruz. MP Coin'in de dün Telegram sayfasından bir duyuru geldi. Bu duyuruyu hemen sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Huobi ve Binance'da MP listeleme güncellemesi şeklinde bir duyuru geldi. MP listelemek için Huobi ve Binance ile temas halindeyiz. Her iki borsa da Çin yeni yılı boyunca aktif değildi. Olumlu etkileşimler son zamanlarda her iki değişim ile başladı. Şubat ayında Huobi'de ve Mart ayında Binance'da listelemeyi planladık diyorlar. Son 2-3 hafta boyunca değişim hareketsizliği nedeniyle çok küçük bir gecikme olabilir. Fakat Huobi ve Binance'la ciddi anlamda artık görüşmelerde son aşamalara geldiler. Binance'ın Twitter'daki çığlığımızı duydu. Twitter kampanyası için Alper'e teşekkürlerimizi sunuyoruz şeklinde söylüyorlar. Sizi düzenli olarak güncel tutacağız. Binance'ın resmini paylaştılar ve bu resmin kullanım hakkını Binance'dan aldıklarını söylediler. Duyurularında kullanabilmek için. Bu da Binance'ın coin'i artık duyduğunu gösteriyor. Her iki değişim için de daha fazla zorluyoruz. Ayrıca daha fazla listeleme yapmadan yatırımcılar için zenginlik yaratmayı da biliyoruz. Bu yüzden MP'lerinizi sıkı sıkı tutun şeklinde firma söylüyor. Yani büyük ihtimal Şubat ayında Huobi borsasında bir listeleme gelebilir. Huobi borsası bildiğiniz gibi 46 milyar dolar günlük hacmi var. Yani çok ciddi bir borsa. Daha sonrasında da Mart ayında Binance için bastırıyor şu anda ekip. İnşallah bu iki borsanın listelemesi gelirse MP Coin'e çok ciddi anlamda fiyatlandıracağını düşünüyorum. Ve hedefimizin 1 dolar olduğunu söylüyorum MP Coin'de ilk aşamada. Binance borsasında bildiğiniz gibi bu aralar Dodo isimli bir coin listelendi. Dolaşımdaki adeti 1 milyar adet ve maksimum supply'si 1 milyar adetti. MP 1,5 milyar adet ve dolaşımdaki adetleri neredeyse arasında bir 150 milyon adet fark var. Fakat o coin 10 dolara kadar görebildi. Yani bu da bizlere ne demek oluyor? Eğer MP Binance borsasında listelemeye girerse 3 dolarları 2 dolarları da zorlayabilir arkadaşlar seçenek olarak. Biz 1 dolar olarak hedef koyduk. Fakat eğer olası bir Binance listelemesi gelirse belki 2 dolar 3 dolar seviyelerine bile yükselme ihtimali olur. MP Coin'i de MXC borsasından alabiliyorsunuz. MXC borsasının referans linkini de videonun açıklama kısmına koyuyorum. Buradan arkadaşlar değerlendirebilir yatırım yapmak isteyen arkadaşlar. Ama dediğim gibi tamamen sermayenizden değil, sermayenizin onda biri olabilir, onda ikisi olabilir. Çok düşük bir miktarıyla yatırım yapılabilir. Bu da uzun vadeli mesela aslında MP Coin. Uzun vadeli sepetimiz demiştim ya, MP'de mesela uzun vadeli sepetlerinizde uzun süreler için tutabileceğiniz bir altcoin şu anda. Yeni piyasaya girdiler. Bu fiyatlarda şu andaki dolaşımdaki adetine göre gerçekten düşük olan fiyatlar. Bunu özellikle söyleyebilirim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.